Merhabalar arkadaşlar. Geçen hafta bir anket yaptım. Programda anlatmak istediğiniz soruları gönderin diye. Çok fazla erkeklerin dişil enerjisiyle ilgili sorular gelmiş. İşte erkekler neden kadın gibi oldu? Erkeklerin dişil enerjisi neden bu kadar yüksek? Neden kimse çaba göstermiyor? Neden kimse birbirini sevmiyor gibi gibi. Bugün biraz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu dişil enerji konusunu çok fazla duyuyorum. Yani çok anlayışlı, çok empatik ya da kibar olan bir adama da dişil enerjisi yüksek denilebiliyor. Bazen de mesela şey düşünüyorum. Bu erkeklerin acaba çok üstüne gidiyor olabilir mi? Çünkü mesela şöyle şeyler var ya. Erkek dediğin hesabı öder, erkek dediğin yapar, kurar, destek olur, sahip çıkar vesaire. İşte erkeğin omzunda çok fazla yük ve sorumluluk varmış gibi geliyor bana. İlişkide de beklenti sadece erkeğin sürdürdüğü bir oluşummuş gibi. Bence erkeklere bu kadar yüklenmemeliyiz. Tabii ki yüklenmemiz gereken konular var ama bence bir ilişkinin ya da bir hayatın sorumluluğunun tamamen ya da ekonomik sorumluluğun tamamen erkeğe verilmesi biraz haksızlık gibi geliyor. Dolayısıyla bu erkek dediğin ya da kadın dediğin gibi başlayan cümleler erkeklerdeki dişil enerjiyi arttırıyor. Aynı şekilde kadındaki eril enerjiyi de arttırıyor olabilir. Buna bir iyi bakmak lazım. Şimdi dişil enerji dediğimiz şey biraz daha böyle merhamet, empati, şefkatle alakalı bir durum. Yani birini çok sevmek, onu anlamak, anlayış göstermek, yapmak, oluşturmak, yaratmak, durmak, o edilgen olma hali, bunların hepsi dişil enerjiyle alakalı. Biraz zerafetle alakalı bir şey dişil enerji. Ama zannediliyor ki mesela dişil enerji olduğu zaman erkeklerde bu hiç yok. Erkeklerde de dişil enerji bulunmak zorunda. Her şey zıttıyla mümkün olduğu için. Aynı zamanda kadınlarda da bir eril enerji olmak zorunda. Ama bunun dengesi şaştığı zaman ortaya aşırı toksik, saçma sapan ilişkiler çıkabiliyor. Zaten yazmışsınız. İşte erkek arkadaşım küsüyor, trip atıyor, kadın gibi davranıyor vesaire gibi. Şimdi bunun biraz psikolojik altyapısından bahsetmek istiyorum aslında ben. Psikolojik altyapısına baktığımız zaman Jung'un e, arketipleri var. Bunu mutlaka duymuşsunuzdur. Anima ve animus, iki tip e, arketip. Anima erkeklerdeki feminen bilinç dışı demek. Animus da kadınlardaki maskülen bilinç dışını temsil ediyor. Ne demek bu? Hepimizin içindeki bilinç dışımızdaki erkek, bizim içimizdeki erkek, erkekteki de kadın tarafı temsil ediyor bu olgular. Diyelim ki bir erkek var karşımızda. Bu karşımızdaki erkek animasını annesiyle birlikte oluşturuyor. Şimdi yeni dönemde baktığımızda çocuklar çok fazla anneleriyle büyümek zorunda kalıyorlar. Boşanmalar arttığı için. Dolayısıyla erkek çocuklarının animası son derece fazla gelişiyor. Yani annenin duygularını kopyalıyor, hayatla mücadeleyi biraz anneden öğreniyor gibi. Bu durumda tabii daha hassaslaşmasına, daha manipülatifleşmesine, biraz daha böyle annenin duygu halini almaya başlıyor. Dolayısıyla bu biraz daha empatikleşme, hassaslaşma, bunlar olumlu tarafları tabii ki. Ama aynı zamanda da olumsuz olarak küsme, trip atma gibi aslında bir davranış bozukluğu olan davranışlar da göstermeye başlıyorlar. Mesela küsen erkeklerle ilgili çok fazla soru gelmiş. Şimdi arkadaşlar küsmek bir davranış bozukluğu aslında. Çocuklardan beklenebilir, evet çocuklar küsebilir ama yetişkin olduğunuzda eğer küsen biriyseniz bu bir davranış bozukluğu olarak nitelendirilebilir. Neden? Çünkü yetişkinsin artık, yetişkin olmuşsun ve bir sorunun olduğunda sen bana bunu bunu yaptın ve ben böyle hissettim ve bu iletişimi sürdürmek istemiyorum ya da kalbim kırıldı ya da kendimi değersiz hissettim gibi insani cümlelerle kendinizi ifade etmek varken mesela işte telefonları açmamalar, küsmeler, trip yapmalar. Şundan bahsetmiyorum bu arada. Birine çok sinirlendiğinizde bir süre telefondan uzak kalmak ya da o insanla iletişim kurmamak sakinleşmenize sebep olabilir. Ama işte konuşmuyorum seninle ya da ne bileyim işte günlerce ortadan kaybolmalar, çeşitli cezalandırma davranışlarına girmek vesaire. Bu bir davranış bozukluğu. Yani insanı insan yapan temel şey minimum düzeyde iletişim kurma becerisidir ve giderek bundan uzaklaşıyoruz. Ne demiştik? Erkeğin içindeki anima erkeğin dişil tarafını temsil ediyor. Anima anneye benzeyen bir şey. Yani eğer bir erkeğin karşısında çok da doğru olmayan ya da modellediğinde hayatın ilerleyen aşamalarında problem yaşayacağı bir anne profili varsa, işte anne sahip çıkmadıysa, yeterince sahiplenmediyse ya da çok fazla sahiplendiyse ya da sürekli bir, bir şeyleri onun adına yaptıysa, hallettiyse erkeğin animası tam olarak yerli yerine oturmuyor. Anima erkeklerde hayatı şu anlamda kolaylaştırır. Hani hep böyle anlamıyor, dinlemiyor, işte bir türlü iletişim kuramıyorum dediğimiz yerde anlamak, anlaşılmak, anlatmak için temel bir empati becerisine sahip olması gerektiği için kişi animasını doğru çalıştıran bir erkek sizi anlayabilir ya da iletişim kurabilir. Duygularınız hakkında konuşmaya istekli olur. Dolayısıyla animasını doğru oluşturmuş erkek bulmak gerekiyor. Animadan uzaklaştığında erkek ne oluyor? Tam bir barzoluk, ışıl ışıl bir barzoya dönüşüyor. Hiçbir şekilde empati duygusu yok. Duygularını dile getirme becerisi yok. Dolayısıyla karşındakini de anlamıyor. Bu arada duyguları hiç de olmayabilir. Narsistlerden bahsetmiştim. Onlar öyledir mesela. Dolayısıyla tanımlayamadığı bir duygusu var ya da dile getiremediği bir duygusu var ya da hiç tanımadığı bir duygusu var ve karşında doğmalarla büyümüş, bu doğrudur, bu yanlıştır gibi kalıplarla böyle senelerce, otuz sene, kırk sene, elli sene bunu taşıyabilen var. Bu tarz kendince doğru kabul edilen sınırlarla, duvarlarla büyüyen insanlar oluyor. Bunlar da neye sebep oluyor? Barzoluk. Mesela işte şunu çok duyuyorum bu tarz animasını doğru çalıştıramayan ya da animayı reddeden erkeklerde işte homoseksüelliğe karşı aşırı bir duyarlılık, istemem onlar yok olsun gibi böyle insanlık dışı söylemler ya da kadın dediğin işte şöyle giyinir, kadın dediğin böyle davranır, kadın dediğin yüksek sesle gülmez falan gibi saçma sapan insanlıktan uzak çeşitli sığır davranışları gösterebiliyorlar. Bunlar animadan uzak olduğu anlamına gelir. Ya da işte Biriyle göz göze geldiğinizde sizi flörtöz olmakla suçlayan insanlar ya da toplum içinde benim elimi tutma ya da ne bileyim işte toplum içinde gülme ya da sürekli böyle bir şey saklamanız gerekiyormuş gibi hissettiğiniz yanında adamlar, toplumda barzo diye bilinen bu adamlar animasını doğru çalıştıramıyor ya da animası hiç yok. Anneyi gözlemleyememiş, modelleyememiş, anneye yakınlaşamamış, anlayamamış, duygusal bir bağ kuramamış çocuklar animasını geliştiremiyorlar erkekler. Dolayısıyla fazla geliştirdiğinde ya da yanlış geliştirdiğinde ekstra bir dişilik, az geliştirdiğinde de bir barzoluk ortaya çıkıyor. Tabii şimdi toplumsal cinsiyet rollerinde erkeğin rolü çok fazla sorumlulukla, yapmakla, etmekle, işte avcı toplayıcı toplumlardan gelen hep böyle halleden, yapan, kuran, becerebilen sıfatlarla da erkekler mücadele etmekte artık çok zorlandığı için, beklentilerle mücadele edemediği için dişiliği bir çözüm yolu olarak da görmüş olabilirler. Bu yüzden onlara en başta da söylediğim gibi bu anlamda çok fazla haksızlık etmemek gerekiyor. Şimdi animasını çok yüksek çalıştıran erkekler, yani tipik bir dişi gibi davranan erkekler, bunlar küsüyorlar, trip atıyorlar, korkuyorlar, kaçıyorlar, iletişim kuramıyorlar. Yani bu aslında aşırı empatik olduklarını gösteriyor bir yandan. Ama aşırı empatik olmak da problem çözme becerilerini zorlaştıran bir şey. Bu işte ilk videoda anlatmıştım, ben kaçarımcılar. Yani diyor ki ben herhangi bir problemi çözebilecek vasıflara sahip değilim, böyle becerilerim yok benim, ben tipik bir dişi gibi küsüp evimde cenin pozisyonunda ağlamak istiyorum bir sorun olduğunda diyor ve küsme, kaçma davranışları sergiliyor. Bu arada korkak erkeklerle ilgili çok fazla şey yazmışsınız. Korkak erkekler değil de korkak insanları kapitalizm çağında anlamakta güçlük çekiyorum. Çünkü hayat çok hızlı akıyor. Her şey çok çabuk değişiyor. İşte iletişim kurmak, herhangi bir şeye ulaşmak, bir şeyi elde etmek, hayal kurmak bile çok hızlı ve kolay artık. İnternet çağındayız. Dolayısıyla bir insanın ben bir şey yapmaktan korkuyorum demesi, konfor alanından çıkmamakta ısrar etmesiyle aynı şey benim için. Bir şeyden korkuyorsanız neyden korktuğunuzu bilirsiniz arkadaşlar iki bin yirmi beşte. Çünkü işte bununla ilgili çekilmiş videolar var, podcastler var, birileri bir yerde anlatıyor. Artık insanlar kendilerini tanıma basamaklarını hızlı adım çıkarken birisi eğer doğru düzgün bir arkadaş çevreniz varsa tabii ki şey diyebilir. Ya senin böyle bir korkun var. Bununla ilgili acaba bir destek almak ister misin? Ya da bunun sebebi ne acaba? Nereden geliyor gibi sizi yönlendirebilirler. Bütün bunlardan uzakta bir mağarada yaşıyorum diyorsanız da maalesef bu korkularla mücadele etmenizin herhangi bir yolu yok. Şimdi korkan erkek ya da korkan kadın, korkuyu kadınlara daha çok yakıştırmışlar dişil enerjiyle bağlantılı olduğu için. Korkan erkek aslında sorumluluk almak istemeyen bir erkektir bana göre. Yani bir insanın bir şeyden korkması için onda bir duygu yaratıyor olması lazım. Ama mesela işte problem çözmekten korkmak, bir ilişkiden korkmak, Kalbinin kırılmasından korkmaktır aslında. Kalbinin kırılmasından korkmak da biraz travmalarla alakalı. Yani korkak erkek aynı zamanda çok travmatik bir erkek de olabilir. Ama bu aynı zamanda şu soruyu da getiriyor. Neden bu kadar travmatik olduğun halde bunu çözmek için herhangi bir şey yapmıyorsun? Korkak erkekle nasıl mücadele ederiz? Şimdi arkadaşlar sürekli anlatıyorum kimsenin terapisti olmadığınızı. Dolayısıyla korkak bir erkeğin bu korkaklığı ile ilgili, korktuğu şeylerle ilgili kendi üzerine çalışması gerekiyor. İşte küçükken yaşadığı herhangi bir kalp kırıklığı ya da travmatik bir ilişkisi ya da ne bileyim hiç beklemediği birinden gördüğü kötü bir muamele onun insanlarla ilişkiler konusunda adım atmasını zorlaştırmış olabilir. Hepimizin başına geliyor. Ama bunu çözmeyip burada kalmakta ısrar etmek bir seçimdir bence. Çünkü bu tarz korkular iyi terapilerle, hatta bazen biraz araştırarak, okuyarak, insanlarla konuşarak halledilebilir hale geliyor. Yani artık o korkudan bir süre sonra eser kalmıyor. Ama ben hayır korkularımla devam edeceğim, siz de beni böyle çekin kardeşim diyorsa onları böyle hayatınızdan mancınıkla fırlatmanız gerekiyor. Korkak erkek dediğiniz e, klan da bu arada sizde korktuğu şeyleri başka birinde çok rahat kepçeyle veriyor da olabilir. Ona da dikkat etmek lazım. Ama genel olarak iletişimden, sorun çözmekten, bir ilişkiden korkan erkeklerin bağlanmayla alakalı temeli anneden başlayan ciddi problemleri vardır. Burada bence sizin yapabileceğiniz herhangi bir şey yok. Korkmayanını bulacaksınız arkadaşlar. Yani bu çağ böyle e, o benden korkuyor, onun dişil enerjisi yüksek, ben ne yapayım da acaba onun dişil enerjisini düşüreyim ya da daha az korkan bir hale getireyim demek için çok hızlı bir çağ. E, bunlarla sizin değil onun terapistlerinin, e, başta onun annesinin uğraşması gerekiyordu. Kadınlarda da erkeklerdeki animanın karşılığı animus. Animus da kadınların içindeki eril taraf anlamına geliyor. Yani bir şeyleri yapabilen, oluşturabilen, halledebilen, mücadele edebilen, dirayetli tarafı erkeklerde bulunan bu dirayetli taraf aslında kadınlardaki tezahürü de animus oluyor. Bir kadın animusunu çok çalıştırıyorsa çok fazla eril davranışlar sergiliyor olabilir. Mesela işte çok kavgacı, çok çatışmacı olabilir. Ya da problemlerini hep güçle çözmeye çalışan, çok fazla mücadele eden, dolayısıyla çok fazla kaygılı davranışlar sergileyen kadınlar animusunu yanlış çalıştırıyordur. Burada da bu kadının babayla olan ilişkisine bakmak lazım. Ya da animusunu hiç çalıştıramıyor ve tamamen pembe bulutlarda, o beyaz atlı prens masallarında yaşayan e, pembe prensesler gibi bir hayatta yaşıyor olabilir. Dolayısıyla her insanda anima ve animusun dengeli olması gerekiyor. Yani kadınlar erilleşti yazmış biri mesela. Kadınlar da bu denklemde eğer babasıyla e, başlangıçta kurduğu ilişki doğru şekilde inşa edilemediyse ve karşısına sürekli problem çözemeyen insanlar çıkıyorsa partner olarak, dolayısıyla eril enerjisinin yükselmesi kadar da anlaşılabilir bir durum yok. Dolayısıyla şu anki hayatta hepimizin bir şekilde mücadele etmesi gerektiği için bu animayı ve animusu doğru şekilde çalıştırmak lazım. Tabii bir kadının işte mesela okuyorum, dişil enerji yükseltmek için göbek deliğinize gül yağı süreceksiniz. Doğru, bu arada frekans çok yüksek bir şeydir gül yağı. Sürebilirsiniz göbek deliğinize.
Tuzlu suyla duş alabilirsiniz. İşte elma sirkesini sağınıza solunuza dökebilirsiniz. Bunların hepsi aslında enerjetik olarak e, arınmanıza sebep olup dişil enerjinizi yükseltebilir. Ama dişil enerjiyi en çok yükseltecek olan şey karşıda bir eril olmasıdır arkadaşlar. Yani dişil enerji, ben evde otururken sabaha kadar dişil enerjimi de yükseltsem karşımda dişil tarafını, animasını çok çalıştıran biri çıktığında otomatikman ben oluyorum bir erkek. Yani karşımdaki problem çözemiyor, sorumluluk alamıyor, halledemiyor, beceremiyor, konuşamıyor, çözemiyor. Dolayısıyla benim de artık bunları onun yerine yapmak dışında bir seçeneğim kalmıyor. Yani sorumluluk alamayan insanların yerine sorumluluk almıyoruz bu kanalda. Öncelikle ilk öğrenmemiz gereken şey bu. Dişiliğinizden, erilliğinizden, en önemlisi de kişiliğinizden olursunuz. Herkes kendi kimliğinin getirdiği bir ilişkide partner taraflar kimse işte eril dişil, eril eril neyse e, gerektirdiği sorumlulukları almak zorunda. Onun yerine o sorumluluğu aldığın zaman bu anima ve animus dengesi tamamen kayboluyor. Şundan da asla bahsetmiyorum. Yok hesabı erkek ödeyecek, bütün masrafı erkek karşılayacak, erkek sürekli alacak, işte kadın alandır, erkek verendir falan, bunlara inanmıyorum. E, temelde bu tarz söylemler bence çok genel geçer. O ilişkinin dinamiğinden çok uzak şeyler oluyor ve bütün bu anima animus dengesizlikleri ya da eril dişil dengesizlikleri de insanın kendi içine hiç dönüp bakmamasından kaynaklanıyor. Neden? Çünkü hayat çok hızlı akıyor. Devamlı bir şeyler yapmak zorundayız, üretmek zorundayız, devam etmek zorundayız ve hiç böyle içinde neler olup bittiğiyle ilgilenmiyorsun. Mesela bir durup düşünsem, ben neden sürekli partner ilişkilerimde problem yaşıyorum acaba? Kadınlarla ya da erkeklerle olan ilişkilerimde. Ee, neden orada böyle hissettim? Neden orada kalbim kırıldı? Ya da neden orada kaçmayı tercih ettim? Neden orada korktum? Bunları düşünüp gerçekten bununla ilgili çok basit aksiyonlar alıyor olmak lazım. Yani hayatta bazen bazı sorunların çözümü hep yaptığınız çok küçük bir şeyi değiştirmekle başlıyor. Sen erteleyen birisindir ve bir sabah kalkıp yatağını toplarsın, on beş dakika bir yürüyüş yaparsın ve o senin hayatında birçok şey değiştirebilir aslında. Önemli olan içine dönmek, bir bakmak. Hep böyle e, söylüyorlar ya, kalbinizin sesini dinleyin, kalbinizin sesini dinleyin. Yani bu aşırı romantik ve sadece e, edebiyatçıların ya da romantiklerin yapması gereken bir şey değil. İnsanın yapması gereken bir şey. Neden? Çünkü kalbinin sesini dinlersen neden korkak olduğunu bulacaksın. Kalbinin sesini dinlersen neden beceremediğini bulacaksın ve bu durum senin hayatında sürekli olarak tekrar etmeyecek. Yani devamlı e, aynı problemleri, aynı döngüde yaşayan insanları gerçekten anlayamıyorum. Anlamakta güçlük çekiyorum. Yani her partnerde aynı problemi yaşamış. Her partnerde mesela aldatılmış. Yani bir tane bile es vermeden aldatılmış. Bu nasıl olabilir? Sen acaba gidip seni zaten aldatacak kişileri tercih ediyor olabilir misin? Neden? Acaba içten içe bağlanmaktan korktuğun için bunu yapıyor olabilir misin? Ya da evli insanlarla ilişki yaşayan insanlar var mesela. Kadın ya da erkek fark etmeksizin. Hep evli insanlarla birlikte oluyor.
Yani bunun sebebi bir savaşa girmek, bir kadınla kapışmak falan değil. Sen aslında bağlanmaktan korktuğun için hiçbir şekilde bağlanamayacağından emin olduğun, yani onu bir yerde tutan bir şeyin olduğuna emin olduğun birini tercih ediyorsun. Ve dolayısıyla sen kendi bağlanma bozukluğunla böyle mücadele ediyorsun. Ama yine de oturup işte o evli, bizim ilişkimiz olmuyor, beraber bir şey yapamıyoruz diye ağlamaya da devam ediyorsun. İşte her şey kendi zıttıyla mümkün oluyor. Duygular da öyle, eril dişil de öyle. Dolayısıyla hayatınızda tekrar eden bir problem ya da tekrar eden bir geri bildirim varsa insanlardan duyduğunuz, burada kendi içinize dönüp bakmak çok önemli. Yani işte e, sende çok dişi özellikler var deniyor olabilir mesela bir erkeğe. Orada e, kendi animasını nasıl çalıştırdığına, annesiyle nasıl bir bağ kurduğuna dikkat ediyor olmak lazım. Birisi de şey yazmış. Ben bütün ilişkilerimde anne oluyorum. Şimdi bu da çok fazla sorulan bir konu. Yine aynı şekilde anima ve animus dengesizliğinden kaynaklanıyor. Burada şuna bakmak lazım. Benim bir ilişkide sürekli anne olma sebebim ne? Demek ki ben sürekli anne arayan adamları tercih ediyorum kendim. Anne arayan adamlar kimlerdir? Annesiyle doğru ayrışamamış, anneyle doğru bir bağ kuramamış. Şimdi böyle söylediğimde anneler kutsaldır, annelerle böyle diyemezsin falan diyenler oluyor. Anneyle ayrışmak çok başka bir şeydir. Bir insan kırk yaşına gelip elli yaşına gelip anneyle hala ayrışamamış olabilir. Bakın ayrılmaktan bahsetmiyorum, fiziksel ayrılmaktan. Ayrışmak. Annemin duyguları, annemin seçimleri, benim seçimlerim, benim duygularım. Yani hala bir şeylere annesi karar veren insanlar var mesela. otuz beş yaşında, kırk yaşında annesi karar veriyor. Şimdi burada birey olma hali yok bu denklemde. Dolayısıyla burada anneyle ayrışamamış birini görüyoruz. Anneyle ayrışamamış e, insanla da bir ilişki kurduğunuzda ya onun annesi olmak zorundasınız. O zaman da elveda cinsellik arkadaşlar maalesef. Ya da hani bu kişiyle hiç iletişim kurmamak da bir tercih olabilir. Ya da aynı şekilde bir kadının babası olmak ilişkide. Cinsellikte probleme yol açar. Sürekli bir şeyleri halletmeniz gerekir. Karşı taraf hiçbir şekilde sorumluluk almaz. İlişkinin bütün sorumluluğu erkeğin omuzları üzerindedir. Ekonomik, e, duygusal ya da hayatta gerçekleştirilmesi gereken her şey o erkeğin omuzlarındadır. Partnerlerle anne ya da baba gibi iletişim kurulmaz. Partnerler anne ya da baba değildir. Anne annedir, partner de partnerdir arkadaşlar. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Dolayısıyla ben onun annesi oluyorum dediğin noktada sen zaten partnerlikten düşüyorsun. Sen sürekli şefkat göstermek, merhamet göstermek, onu anlamak, kendi sınırlarını koymamak durumundasın anne olduğun noktada. Cinselliği unutmak zorundasın ve affedici olmak zorundasın. Yani karşındaki kişi seni aldatsa da, hakaret de etse, kötü de davransa, bu ilişkide hiç mutlu hissetmesen bile affedici bir rolle devam etmen gerekir. Çünkü sen annesin. Yani bunları doğru şekilde oturtmak gerekiyor. Annenin anne olduğu, partnerin de partner olduğu, babanın baba, partnerin partner olduğu denklemlere dönmek gerekiyor. Bunlar da yine anima ve animus dengesizliğinden kaynaklanan şeyler. Dolayısıyla şu anda bu videoyu izliyorsanız bir böyle kapatınca oturun, deyin ki benim içimdeki kadın, erkeklere söylüyorum bunu, benim içimdeki kadın kim, nasıl bir kadın? İçindeki kadın çok kırgın bir kadın da olabilir annen gibi, eğer öyle biri ise. Ya da içindeki kadın çok pasif bir kadın da olabilir. Onu nasıl çalıştırabilir? Sabah kalkıp ben bugün uzun zamandır ertelediğim şu şeyle ilgili bu aksiyonu alıyorum diyerek aslında içindeki animayı çalıştırıyorsun. Ya da bir kadın içindeki animusu hiçbir şeye cesaret edemeyen, korkan, bir işe başlamaktan imtina eden kadınlar. Bir sabah kalkıp ya bir dakika ya ben bugün bunu halledeceğim, ben o spora yazılacağım, ben işte e, o ampulü değiştireceğim, bozuk olan ampulümü, ya da işte duvarlarımı maviye boyayacağım gibi bir aksiyonla içindeki eril ya da dişil tarafı çalıştırabilir. Dediğim gibi bunlar çok atlı deve şeyler değil. Bazen gözümüzde büyütüyoruz. Ama eril ve dişilin dengesini oluşturmak için mutlaka ve mutlaka bir karar alıyor olmak lazım. Anima ile çok güçlü bağlar kuran erkekler de bir yandan karşısındaki kadını anne gibi görmek bir tarafa, güçlü kadından rahatsız oluyorlar. Böyle de bir durum var. Bununla da ilgili çok soru gelmiş. Neden işte güçlü kadınlar sevilmiyor? Neden kadınlar olarak hep kurtarıcı arıyoruz? Ee, bu ikisinden de bahsedeceğim. Şimdi güçlü kadından rahatsız olan erkekler. Şimdi güçlü bir kadın neden güçlü olmuşturla başlamalıyız. Güçlü kadın içindeki animusu çok fazla çalıştırmak durumunda kalmış bir kadındır. Yani hayatla ilgili çok fazla şeyle mücadele etmek, oldurmak, e, eylem göstermek zorunda kalmış kadınlar genelde güçlü kadınlar olarak anlaşılıyor ama hayır, hiçbir şey yapmadan sakin e, durabilmek de güçlü bir kadın olduğunu anlaşılır. Ekonomik olarak ya da işte e, hayata bakış olarak, duruş olarak güçlü kadınlardan erkeklerin rahatsız olma sebebi şu aslında. Çünkü bu tarz erkekler anneyle doğru ayrışamamış, yeniden üzerinden geçmek istiyorum. Seni bir güçlü bir kadını bir risk olarak, bir tehlike olarak, bir tehdit olarak görüyor. Şu da bir ikilemdir. Madem karşındaki kadını risk olarak görüyorsun, tehdit olarak görüyorsun, o zaman onunla ilişki kuracak özgüvenin nereden geliyor? Sen bu ilişkiyi başlatacak özgüvene sahipsen, onun gücünden, onun duruşundan, onun toplumdaki konumundan, onun cümlelerinden ya da özgüveninden rahatsız olmamak zorundasın. Rahatsız olanlar e, var, oluyorlar. Burada ne oluyor? Kadını değersizleştirmek, tuhaf tuhaf şeyler yapıyorlar. İşte e, sürekli eleştirmek, onun saygı duyulması gereken özelliklerine saygı duymamak, devamlı başka kadınlarla kıyaslamak gibi kadını değersizleştirecek şeyler yapmaya başlıyorlar. Bu da neden? Aslında adam diyor ki ben değersiz biriyim. E sen de çok güçlü bir kadınsın. Kaza bela fark etmedim benim nasıl bir insan olduğumu ve benimle kalmaya karar verdin. Dolayısıyla benim seni kendi yanımda tutmam için sürekli olarak aşağı çekmem lazım. Ben oraya gelemiyorum. Bunu diyor aslında.
Ee, devamlı olarak eleştiriliyorsanız, değersizleştiriliyorsanız, hep ilişkinizde bir gizem, bir tuhaflık, hiç takdir edilmediğiniz ya da güzel sözler duymadığınız, sevildiğinizi hissetmediğiniz, itmediğiniz, devamlı bir eleştiri ya da onu yap, bunu yapma, oranı kapat, bilmem ne, sen de zaten böylesin, devamlı bu döngüde devam ediyorsa ilişki, karşınızda sizi değersizleştirmeye çalışan ve güçten rahatsız olan bir erkek vardır diyebiliriz. Şimdi gelelim kadınlardaki kurtarıcı aramaya. Bu aslında e, eskilerden beri dinlediğimiz Yeşilçam filmleri, e, peri masalları çok güzeldi hakikaten. E, bir, bir dönem hepimizin o şekilde geçti ama bunlar biraz da küçük yaştan itibaren bir kurtarıcı arama sendromuna da sebep oldu bence. Yani e, bir kadın var, çok güzel, çok tatlı, çok naif ve bir prens geliyor, e, onu kurtarıyor. Onunla sonsuza dek mutlu yaşıyorlar ve tabii ki böyle şeyler sadece masallarda olur. Dolayısıyla kadın şunu öğreniyor aslında. Benim hayatta çok fazla yapmam gereken bir şey yok. Çünkü ben zaten prensesim, güzelim ya da işte çok fazla sorumluluk almama da gerek yok. Birisi gelip beni kurtaracak. Bu kişi aynı zamanda çocukluğunda çok fazla kurtarılmaya ihtiyaç duyacağı anı da yaşamış olabilir. Bunun sebebi bu da olabilir. Ama bekliyor bir e, kurtarıcı gelsin ve onu içinde bulunduğu hayattan kurtarsın. Ama şunu hep söylüyorum, kadın ya da erkek fark etmez. Kurtarıcı diye bir şey yok arkadaş. Birileri sizin bazen e, belli eşikleri atlamanıza, belli basamakları çıkmanıza destek olabilir. Sizi sadece orada durarak, elinizden tutarak, arkanızdan iterek, omzunuza vurarak destekleyebilir. Ama günün sonunda kurtulduğunuz her şeyden kendinizi kurtaracak olan tek kurtarıcı sizsiniz. Başka bir kurtarıcı yok. Yani bir adam gelip de bir kadının bir hayattan kurtaramaz ya da o zaman başka bir esarete girmiş oluyorsun çünkü. Ya da bir kadın bir erkeği içinde bulunduğu yerden kurtaramaz. Bunlar birbirlerine atfedilen anlamlar. Dolayısıyla kurtarıcı aramak yerine kendi kendinizin kurtarıcısı olun kızlar. Bu da artık otuz dörtlü yaşlarımdan e, Z kuşağına tavsiyemdir. Aynı zamanda erkekler de eğer güçlü bir kadının değersizleştirerek yanınızda tutacağınızı düşünüyorsanız e, o insanla birlikte olmaya özgüveninizde olmamasını öneririm. E, çünkü insanın başına ne geliyorsa gereksiz özgüvenden geliyor. Yani taşıyamayacağınız yüklerin altına girmeyin arkadaşlar. Bu da hep dönüyor dolaşıyor. Nereye geliyor? Kendini tanımak. Ben kimim? Nasıl bir insanım? Neler yapabilirim? Nerelerde tökezlerim? Benim bug'larım neler? Neler beni tetikler? Ne alanlarda gelişmeliyim? İnsanlara katabileceğim neler? Mesela çok güzel bir soru var. Geçen gün duydum bunu ve bayağı hoşuma gitti. Biriyle bir ilişki yaşamak istiyorsanız kendinize mutlaka şunu da sorun arkadaşlar.
Ben karşımdaki kişi için ideal kişi miyim? Yani hep böyle o benim için şöyle mi, o benim için böyle mi? O kadar böyle ona odaklanıyoruz ki kendimize hiç sormuyoruz. Belki de mesela senin için o adam doğru kişi değil. Mesela güçsüz, sen çok güçlü bir profilsin. Seni değersizleştirecek başka şeylere e, odaklanıyorsun ve gerçeği göremiyorsun. O yüzden kendinize ben de acaba bu insan için doğru kişi miyim sorusunu mutlaka sorun. Benim bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki hafta bambaşka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.